Merhaba akşam PES Sevenler Birliği kanalımıza hoş geldiniz. Öncelikle bugün gelenleri inceleyip sonrasında mini bir paket açılımı gerçekleştirelim arkadaşlar. Bugün gelen Epic pakette Eden Hazard yüz beş seviyeye kadar çıkmakta. İNSİGNE yüz dört, GİROUD da yüz üç seviyeye kadar çıkıyor. Etkinliklere baktığımızda elli futbol parası kazandığımız online maç bölümünde etkinliğimiz var. Bir de Y Z etkinliği geldi. Her pazartesi olduğu gibi buradan da bir tane pozisyon antrenörü, beş yüz futbol puanı ve otuz bin G P verilmekte. Seviyelere bakarken öncelikle paketteki renkli kartlardan başlayalım arkadaşlar. Sonra epik futbolculara geçelim. Renkli kartlarda da herkesin seviyesi belli olmadı. Mesela burada Olsen var. Tek tek girmek gerekiyor. Ee, şuradan Set Level Cup'tan oyuna bakıp kaç seviye olduğunu o şekilde öğrenebiliriz. eFootball'un açıkladığı oyunculara bakacak olursak burada Zirkzee var. Renkli kart anlamında paketin en yüksek seviyeli renkli kartlarından. Hani epikleri saymazsak arkadaşlar. O da çok yüksek seviyeli değil. Buradan Beckenbauer'e geçsek takım oy tarzını arttırmasak bile yine doksan dokuz oldu. Ben L. Roman'da bakayım renkli kartlara. Renkli kartlar öyle çok heyecan verici, yüksek seviyeli değil ne yazık ki. Özellikler de bu şekilde. Burada bir başka santrafor futbolcumuz doksan sekiz. Hız hızlanma değeri bayağı bir yavaş ama. Bitirecek ofansif farkındalığı doksanın üstünde. Ofansif orta saha futbolcumuz doksan yedi. Top kontrolü, pasları iyi. Hız hızlanma seksenin üzerinde. Bir başka ofansif orta saha futbolcumuz Schmidt doksan sekiz. Top kontrolü, top sürme, pasları yüksek. Biraz da pa-, e, hız hızlanması da seksenin üzerinde. Sağ açık futbolcusu doksan sekiz. Hızlı, top sürebiliyor ama diğer özellikleri düşük. Falso, kafa, duran top oralarda kıpkırmızı. Sol açık futbolcusu doksan sekiz. Top kontrol, top sürme oralar iyi. Hız hızlanma yüksek. Pas ve bitirecek de seksenin üzerinde. Diğer sağ açın seviyesi açıklanmamış ama ilk seviyesi düşük arkadaşlar. Epiklere gelecek olursak öncelikle Eden Hazard'la başlayalım. Buradan yeni oyuncular desek yüz beş seviyeye kadar çıkabiliyor. Şimdi otomatik basımda bu şekilde yüz üç. Golcü içgüdüsü basalım. yüz dört. Menajerimiz şu an L. Roman arkadaşlar. Buradan birkaç tane farklı menajere geçecek olursak iki güçlendirici Beckenbauer otomatik dağıtımda yüz dört. Ama özel basımda yüz beş birçok menajerde olmakta arkadaşlar. Hazard'ın özel basımı şu şekilde arkadaşlar. Top sürmeyi ona düşürüyorum. Bitiriciliği altıya çıkarıyorum. Şu savunmadan bir tane alayım. Pas vermeyi bir arttırıyorum. Bu şekilde yüz beş. altı, on, on sekiz, sekiz dağıttığımızda şimdi menajer menajer deneyelim. Beckenbauer menajeriyle yüz beş. Cruyff'la yüz dört. Spalletti ile yüz dört. Kluivert'la yüz dört. Rudi Garcia'la yüz beş. Şimdi Amorim'e geleceğiz ama seksen sekiz yapmamız lazım. Takım oyu tarzı seksen sekiz, yüz beş.
Inzaghi ile yüz beş. Çünkü bunlar da hücum futbolcularının seviyelerini arttıran menajerler. Burada başka menajerlere bakacak olursak Koeman'la yüz beş, Fonseca ile yüz dört, Flick'le yüz beş, Arteta ile yüz dört, Xabi Alonso ile baksak yüz dört. L Roman'ı da aldığımızda yüz dört seviye. yüz beşlik haline bakalım. Beckenbauer'e çektiğimizde takım oyun tarzında seksen dokuz yaptık. yüz beşlik hali bu şekilde. Boşluk kollayan oyuncu ofansif orta saha pozisyonuna göre tasarlandı. Hız, hızlanma. Kartı ofansif orta saha arkadaşlar. yirmi yedi yaşındaki hali. Hızı doksan iki, hızlanma doksan beş, şut gücü doksan bir. Top kontrol, top sürme, sıkı top mu? Oralar çok, çok yüksek. Top ayağına yapışacak. Öyle çok açmayacak topu da. Pasları doksan, yüksekten pası seksen dört, alçaktan pası doksan, bitiriciliği doksan bir. Buralarda çok iyi. Falso seksen beş. Çok güzel özellikler olmuş. Ama diyelim ki biz Hazard'ı sol açıkta oynatmak istiyoruz. Sol açığa göre tasarlamasını istersek yüz yedilik özelliklere sahip ama kartı ofansif orta saha kartı olduğu için yüz dört yazacak ama yüz yedilik bir, e, sol açık özelliğine sahip. Öyle sahada performans gösterecek. Bu şekilde oluyor. Hızı doksan iki, hızlanma doksan dokuz, şut gücü doksan bir, ofansif farkındalığı doksan, top kontrol, top sürme oralar çok iyi. Alçaktan pasını düşürdü kanada aldığı için. Bitiriciliği seksen dokuz. Şimdi mesela tekrardan biz bir geri gelelim arkadaşlar. Tekrardan Eden Hazard'a gelelim. Bayağı iyi özellikler olmuş. Top sürmesi o kadar yüksek ki hatta şu an güçlendirse çalışmıyor. Bir daha ben golcü içgüdüsü basayım. Top sürmeden bayağı bir aldım. sekize düşürdüm. İlerleme puanımız da on iki tane. Bir, savunmadan da bir tane aldım. Hala top kontrol değeri çok iyi. Fiziksel temasını dört arttırsak, biraz daha güçlü olsa yetmiş dokuzlara kadar çıkardık. E, kanatta oynatacaksak belki içeri girip bitiriciliğin çok iyi olmasını isteyebiliriz. Oraya bile şöyle yüklendiğimizde bayağı bir arttırmış olduk. Yine bir tane kaldı. Pas vermesi. Oradan bir tane aldığımızda dört tane veriyor. Bitiricilikten bir tane daha alsam ben bunların hepsini alt vücut gücüne versem hızını birazcık daha arttırdık. İstediğimiz şekilde farklı farklı fullleyebiliyoruz Eden Hazard'ı. Hızlı, şut gücü iyi, ceza sahası dışından etkili şutlar çekebilecek. Top kontrolü, top sürme. Oralar yüksek. Pas da var, bitiricilik de var. Fiziksel temasına dört tane bastık. yetmiş dokuza kadar çıktı. Kafa vuruşu, sıçrama, o değerler çok kötü. Falsosu seksen yedi. Bayağı güzel bir kart olmuş Eden Hazard'ın kartı. Burada İnsigne var. yüz dörde kadar bazı menajerlerde çıkabiliyor arkadaşlar. Sol açık futbolcusu. Ben bir golcü içgüdüsü bastım. Beckenbauer menajerimiz. yüz dört seviye. Hız değeri düşük ama. seksen yedi. Hızlanma doksan yedi. Top kontrol, top sürme oralar çok iyi. Pas var, bitiricilik var. Başka menajerlerde baktığımızda Cruyff'la yüz dört, Spalletti ile yüz dört, Kluivert'la yüz dört, Rudi Garcia ile yüz dört. Amorim'e geçelim ama takım oy tarzını seksen sekize düşürmemiz lazım. yüz dört, Inzaghi ile yüz dört.
Fonseca'da yüz üç. Coman'da yüz dört. Xabi Alonso'da bakacak olursak yüz üç seviye. L. Roman'da da yüz üç. Buradan iki güçlendirici bir menajere geçelim. Inzaghi olsun. yüz dört seviye. Özellikler bu şekilde arkadaşlar. Sol açık futbolcusu, verimli kanat oyun tarzına sahip. Top sürmesi çok iyi. Acaba diyorum buralardan birazcık alsak. Hızını arttırsak. Savunmadan da bir tane alayım. on üç tane verdi. Ama hızına da bayağı bir basmış sekiz tane. Biraz daha biz yüklensek. Full hepsini böyle yaptığımda doksan iki. Hız, keşke hız değeri de biraz daha yüksek olsaydı. Hızlanma çok iyi ama hız değeri biraz düşük oldu. Pas verme ve bitiriciliği dört dört dağıtmış. Fiziksel temasına da bir verdiğimizde ya böyle de yüz dört oldu arkadaşlar. Bitiriciliği biraz daha artmış oldu. Daha da arttırılabilir aslında bitiricilik. Pas verme. Onlar biraz daha düşük kaldı. Kıvraklık dokuz, alt vücut gücü on. Insigne de güzel özellikleri sahip bir kanat futbolcusu. E, Giroud'ya baktığımızda hava hakimiyeti olan bir isim. Adelen kafa vuruşu var. Boyu bir doksan iki. Golcü içgüdüsü bastığımızda yüz üç seviye. Şutta da yine yüz üç seviye olmakta. Dünkü videomuza da bakmıştık arkadaşlar. Özellikleri bu şekilde: bitiricilik, kafa vuruşu farkındalığı doksanın üzerinde. Hız, hızlanma, şut gücü, sıçrama, fiziksel temas oralarda seksenin üzerinde. Hedef adam oyun tarzına sahip. Levroman'da yüz iki. Burada birkaç farklı menajerde bakacak olursak Amorim'de yüz üç. Beckenbauer'de takım oyun tarzını düzeltelim yüz üç seviye. Cruyff'ta yüz üç, Kluivert'ta yüz üç, Rudi Garcia'da yüz üç. Spalletti ile yüz üç seviye. Orta kafa golü olan arkadaşların işine yarayacak bir futbolcu. Tekrardan oyuna dönüş yaptığımızda arkadaşlar iki bin futbol paramız var. iki tane dokuz yüze basabiliyoruz. Sonra iki tane de yüzlük açılım gerçekleştireceğiz. iki bin futbol parasına bir epik futbolcu çıkarabilir miyiz? Keşke tek atsak. Kapışmadaki taktiği deneyelim arkadaşlar. Ortadaki futbolcuya iki defa tıklayalım. Eden Hazard, Insigne. yüz beş yüz dört seviyeli isimler. Giroud yüz üç. Becerilerine baktığımızda Giroud'da A delen kafa vuruşu var. Insigne'de depar becerisi var. Dinamik depar. Ve Eden Hazard'da da kıvrak hareketlenme. Ve diğer becerileri bu şekilde. dokuz yüz iptal et. Şimdi basacağız arkadaşlar. İlk dokuz yüze tek atabilir miyiz? Haydi Konami. Olmadı. Bir an böyle takıldı. Dedim herhalde havai fişekleri patlatacak. Çok sade bir geliş. İtalya milli takımı forması sarıya da dönmedi. İtalya'ya gittik. Napoli'ye gittik ama Lukaku. Napoli'nin santrafor futbolcusu Lukaku on tane standart kart geldi. Şimdi bir daha dokuz yüz açalım arkadaşlar. Dedim ki araya bir yüz katsak mı? Yok. Üst üste dokuz yüz açalım. Bunda bakalım bir şeyler verecek mi?
Şu biraz fazla basıyorum ama taktik işe yarar mı? Beşinci de bastık. Haydi bakalım, geliyor. Epic futbolcu geliyor arkadaşlar. Bakalım hangi isim gelecek. İkinci dokuz yüzde Epic futbolcu verdi. İtalya, Fransa mı? dokuz numara Fransa. GİROUD. Hava hakimiyeti yüksek olan bir isim. Adelen kafa vuruşlu. Orta kafa golcülerin işine çok yarayacak bir Epic futbolcu GİROUD. Gelişi bu şekilde. Şimdi oyunda Koller vardı arkadaşlar. Kafa vuruşlarında çok etkiliydi. Boyu çok uzundu. Onda da bir de Adelen kafa da vardı. Şimdi de GİROUD yine o konuda çok etkili isimlerden bir tanesi. Sadece kendisi geldi. Yanına herhangi bir renkli kart futbolcu vermedi Konami. En azından Epic futbolcu çıkardık arkadaşlar. bin sekiz yüz futbol parasına Epic verdi Konami. Vermeye de bilirdi. Bazen hiç vermiyor. Sonlara falan gittiğimiz de olmakta. Umarız açılım yapacak arkadaşlarımız en erkenden Epic futbolcu çıkarırlar. Açılım yaptınız mı? Yapmayı düşünüyor musunuz? Oyuncularla alakalı yorumlarınızı bizlerle paylaşabilirsiniz. Sizlere oyunlar diliyorum. Hoşça kalın.